Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi ben dün size bir video paylaşmıştım. Çok aşırı derecede yorum geldi. İşte hukukçular aradı beni, avukatlar falan filan aradı. Şeyciler de aradı, eksperciler falan aradı. Ondan sonra biz o arabayı sahibine geri iade etmeye karar verdik. Aslında adam da olumlu baktı. Şimdi sahibine geri iade edeceğiz onu artık. Pazartesi veyahut da salı günü öyle görüştük, öyle anlaştık. Sahibine geri iade edeceğiz. Onu bir sizlerle bir paylaşmak istedim. Arkadaşlar şimdi ÖTV düzenlemesi olursa ne olur? Arkadaşlar şimdi ÖTV düzenlemesi olursa fiyatlar çok ciddi bir şekilde düşer. Yani 400 bin, 500 bin, yani örneğin Clio, Egea, Linea, işte bu tarz arabalarda ortalama 110 bin, 120 bin gibi bir düşüş olacak. Tabii ÖTV'nin dilimi kaçta kaç düşürecekler? Minimum 400 binlik arabada 120-130 bin bir düşüş olacak. Zaten ÖTV gündeme gelince, ÖTV gündeme gelmesiyle beraber zaten piyasa tamamen durgundu. Şu an piyasa tamamen durdu. Şu an hani bizim tabirimizce ne derler ya Burak?
Bıçak gibi kesti.
Bıçak gibi kesti. Otonomide falan arkadaşlarımız var. Gidiyoruz, millet işte nasıl olur, neyle olur. Şu an esnaf arkadaşlarımızın, yani alsatçıların, galericilerin tek gündemi bu. Şimdi tabii ki aslında düşmesi de ya bizce iyi olur.
Evet.
Ya çünkü niye bizce iyi olur? Örnek olarak söylüyorum Burak'cığım, senin araba şu an 350 bandında. 350 bandında.
400 şu an şey çıkış fiyatı.
Ya, çıkış fiyatı 400 bin. Bu araba kaça düşecek? 270 bin, 260 bine düşecek.
Hı hı.
Yani 270 bin, 260 bine, bu bizim herkesin işine gelir. Çünkü alırsın ucuz para.
Ben mesela şu an arabayı satsam 350'ye falan satarım. Bir tane araba bakıyorum. Arkadaki Mercedes'lerden. Onun bir alt kasası. O arabada şu an 800 bin lira falan.
Ya o da düşecek tabii. Örneğin
Ona kadar düşecek. Benimkine kadar düşecek.
ya ortalama senin araba 100 bin gibi falan düşer. O arabada 200-250 bin gibi düşer.
100 bin. Aha.
Aslında kiradaki fark aynı. Yani sen sattığın zaman 500 bin ekleyeceğine sen sattığın zaman şimdi örneğin 300 ekleyeceksin.
300 ekleyeceğim.
Ha, aradaki fark aynı.
Daha iyi o zaman.
Yani tüketici için çok güzel ama tabii alsatçı, bayiler, çok büyük filolar.
Hı hı.
Ha, mesela adamın elinde 100 tane araba var, 150 tane araba var. Bir düşünsene her bir arabadan 100 bin TL düştüğünü. Şimdi
Zamanda da o kadar arabası olan zaten her bir arabadan 250 bin lira kazandı zaten.
kazandı tabii. Şimdi bir de arkadaşlar bakın siz de bir araştırın. Siz de bir araştırın. Haziran ayında 85 bin tane sıfır arabaya plaka takıldı.
Ve bu bir rekor galiba.
Tabii. Yani Türkiye'de hemen hemen en çok satış yapılan aylardan bir tanesi. Ya şimdi bayiye gidiyorsun araba yok. Bayiye gidiyorsun araba yok. Bayiye gidiyorsun gün veriyorlar araba yok. Peki bu 85 bin arabayı kim aldı? Yani ya bence bunu büyük rentekar filolara, yani rentekar, tabii rentekar filolara, galericiler.
Kim aldı? Galericiler.
Şimdi tabii bu ÖTV dilimi inerse, ÖTV dilimi düşerse bizlere yansır mı?
Yoksa yine üst kesim bu kurumsallar?
Ha yine mi kaymağını yerler üst kesimler?
Tabii. Yani örneğin gıdada bence bizlere ya çok az bir şey yansır diye tahmin ediyorum.
Yansır mı sence? Takibi iyi yapılması lazım değil mi?
Tabii tabii kesinlikle. Yani şimdi örneğin gıdada KDV'ler %18'den %1'e düştü. Pek fazla bir aman aman böyle bir fiyatlarda bir düşüş olmadı.
Hmm.
Pek fazla bir, çünkü ben bakkalım. Bakkal olduğum için gündemim bu zaten. Fiyatlarda pek öyle bir aman aman düşüş olmadı. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi ÖTV düzenlemesi, yani zaten düzenleme denildi. Şu an piyasa bitti olduğu gibi. Ama dediğimiz gibi bu bizlere yansır mı? Bu bize ne kadar yansır? Veyahut da işte senin alacağın araba.
Bence yansımaz bize.
Ya bence ben de öyle tahmin ediyorum. Yani arkadaşlar ben sizi karamsar bir hale düşürmeyeyim de. Çünkü dediğim gibi 85 bin adet araba satılıyor ve bayilerde hiç araba yokken,
85. Ve benim arabanın bayi çıkış fiyatı 400 bin lira. Şu an sahibinden de 450 bin liradan başlıyor.
değil mi? Bak yani.
Çünkü bayi de yok diyor.
Ya bayide şimdi ya ben şöyle tahmin ediyorum onu.
Ya bu kadar araba satıldıysa nerede arabalar?
Mesela şimdi araba fiyatlarında ÖTV düzenlemesi olacak. Çok büyük bayiler, çok büyükleri ne yapacak? Arabayı X birine satacak olduğu gibi hepsinde.
Hı hı.
Hepsinde satacak. Ne olacak bu sefer? Yine elindeki arabaları uçuk fiyatlara satacaklar.
Aynen öyle.
Ya bizim zaten sattığımız arabalar nedir? İşte 80 ile 100 bin TL arasındaki arabalar. Bunlara da yansır ama nasıl yansır? Çok çok ufak tefek yansır. Ha bir de şu var.
Evet.
Şimdi bütün millet bekleyiş içerisinde bir araba aldığı falan yok. Hiçbir kimsenin araba aldığı yok.
Peki içerisinde.
Eğer ki yani oğlum, eğer ki ÖTV düzenlemesi gelmez veyahut da ÖTV düzenlemesinin kaymağını kurumsallar yerse o zaman araba
Seyret.
fiyatlarını bir seyret. Yani burada şimdi ne zaman çıkar? Örnek olarak söylüyorum. Bir ay sonra çıkar. Kaymağını üst kurumsallar yerde bizlere bir şey kalmazsa, yani kullanıcıya, tüketiciye bir şey kalmazsa o zaman tabii araba fiyatları bu sefer tekrar astronomik bir rakam yukarı çıkar.
Hı hı.
Ama inşallah yani ya inşallah yansır.
Yansır bize de.
Yani örneğin işte az önce de demiştim oğlum, senin alacağın araba.
Anladım. Diğer şeye geçelim hocam.
He.
Hocam.
Şimdi burada ben tabii şey yapmıştım, bunları böyle sıra halinde yapmıştım.
Hı hı.
Ya tabii dediğimiz gibi söylentisi bile
Çalkalıyor.
piyasayı çalkalıyor. Mesela ben dün otonomiye gittim. Bu araba için bir fikir alışverişini yapayım diye.
Hı hı.
Otonomide adamın kapısının ağzında ortalama işte 30-40 tane araba var. Örneğin diyor ki ya ben diyor bir aydır siftah etmedim diyor. Yani 30-40 arabadan içeride var çalışan bir 4-5 kişi var. Yani söylentisi bile piyasayı şu an bıçak gibi kesti. Hani tabii ne olur bilmiyoruz. Hani bundan tabii çok oğlum ticarettir bu. Kar zararın arkadaşıdır. Yani illaki zarar eden de olur.
Olacak yani.
Yani illaki tabii ki illaki zarar eden de olacaktır. Ama benim tek temennim, tek istediğim inşallah bizlere de yani binicilere, son kişilere de yansır.
İnşallah.
Yani tek temennimiz o. Arkadaşlar siz de görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar arabayı yarın ya da öbürsü gün geri iade edeceğiz sonunda. Ama güzel arabaydı ha. Arkadaşlar hoşça kalın. Görüşmek üzere.